Evet arkadaşlar, şimdi de neden bahsedeceğiz? İkinci dereceden, yani fx eşittir ax kare artı bx artı c şeklindeki ikinci dereceden denklemlerin daima pozitif veya negatif olmasından bahsedeceğiz.
Aslında hocam ondan bahsettik. Yeniden başlık attık ama ondan normalde bahsettik. Hemen konuşalım.
Tabi bu bir alt başlık, bu bir alt başlık. Nerede bahsetmiştik? İlker hocanızın da söylediği gibi delta'nın sıfırdan küçük olduğu durumlarda biz bundan sıkça bahsettik. Delta sıfırdan küçükse nedir? Reel kökümüz yoktur. Reel kök yoksa o zaman fonksiyonda ne yapmaz? İşaret değiştirmez. Çünkü ben kök gördükçe işaret değiştiriyorum. Çift kat kökte bile o kök için fonksiyon ne yapıyor? Sıfırlıyor. Dolayısıyla işaretini kaybediyor. Reel kök olmadığı için. Peki reel kök yoksa arkadaşlar ikinci dereceden denklemin şu önündeki a'sının işaretine bakacağız. A'nın işareti diyor eğer pozitifse, a pozitifse fx de daima ne olacak o zaman? İşareti hiç değişmeyecek. Daima pozitif olacak. Çünkü kök görmeyince işareti değiştiremiyorum. Yine a negatifse, a negatifse fx de ne olacak? Daima negatiftir diyeceğiz. Çünkü biz bunları işaret tablosu yaparken de öyle yapıyorduk değil mi? İşaret tablosu yaparken nasıl yapıyorum? İşte kök olmadığı için eksi sonsuz artı sonsuz aralığındaki x değerleri için fonksiyonun işaretini inceliyorum. A eğer pozitifse diyorum, A pozitifse sağdan başlıyorum. Hep ne oluyor? Hep pozitif gidiyor. Ya da A negatifse ne oluyor bu durumda? Hep eksi olarak gidiyor. Demek ki bir fonksiyonun daima işaretini koruyabilmesi için, daima işaretini koruyabilmesi için gerekli şartım neymiş? Kökünün olmamasıymış. Yani delta sıfırdan küçük olacakmış. Geçelim örneklerimize.
Arkadaşlar sorumuzu yazıyoruz. Nazan Hoca anlattı. Ben de çözeyim bari. X kare artı üç x artı iki m eksi bir büyüktür sıfır eşitsizliği eşitsizliği her x reel sayısı için sağlandığına göre, her x reel sayısı için sağlandığına göre, sağlandığına göre M'in alabileceği değerler kümesi nedir? M hangi küme içindedir?
Altını çizelim mi hocam? Şuradaki kelime çok önemli bizim her x reel sayısı için. Çünkü evet her zaman.
Her zaman yani.
Yani bu, bu anahtar kelimeleri hep bilelim arkadaşlar. Çünkü karışık geldiğinde sorular biz bu soruyu böyle ayırt edemeyeceğiz. Bu yüzden belli anahtar kelimeleri kilitlenirsek Gerçek sınavda karışan sorularda daha ayırt edici olacaktır.
Yani x yerine ne yazarsam yazayım, bunun sonucu ne istiyorum? Şu fonksiyonun sonucunun sıfırdan büyük olmasını istiyorum. Yani her zaman sıfırdan büyük ve ikinci dereceden denklem olsun istiyorum. Yani böyle bir şey olsun istiyorum. Neyse. İşe başlıyorum. Tablo yapacağım. Bunun hangi değerler için sıfırdan büyük olduğunu tespit etmek istiyorum. Hemen yazıyorum. Diyorum ki delta ne olması lazım? Çünkü kök olursa işaret değişir. Delta ne olması lazım? Sıfırdan küçük olması lazım. Pekala, delta sıfırdan küçük ama a'sına bakıyorum. A'sı ne? bir. A'sı bir şart sağlıyor mu? A bir sıfırdan büyük. Evet. Daima demek ki fonksiyonun pozitif olabilir eğer delta sıfırdan küçük olursa. Bunun için tablo yaptığımda şöyle bir tablo yapacağım. Kök ne olacak? Olmayacak. Kök yok olacak. Peki bu benim fonksiyonum şu. Fx fonksiyonum. Neyle başlayacak? Artıyla mı eksiyle mi? Evet, a'nın işareti. Bakın x karenin işareti artı olduğu için hep artıyla başlayacak. Sonuç aradığıma ulaşacağım. Sorun ne peki? E arkadaşlar, delta'nın sıfırdan küçük olduğunu ne yapmam lazım? Kesinleştirmem lazım. Hemen işe başlıyorum. İşte çözüm burada başlıyor. Diyorum ki delta sıfırdan küçük olsun. Delta nedir? Bu denklemin a'sı nedir arkadaşlar? birdir. B'si nedir? üçtür. C'si nedir? iki m eksi birdir. Ax kare biliyorsunuz ki ax kare artı bx artı c tipinde bir denklemde buraya yerleştirdiğim zaman a bir, b üç, c iki m eksi bir. Delta b kare eksi dört a c sıfırdan küçük olacak. B kare kaç? dokuz çarpı dört. A kaç? bir. C kaç? iki m eksi bir. Küçüktür sıfır. Hemen yazıyorum. dokuz eksi dört ile çarpıyorum. Eksi sekiz m artı dört küçüktür sıfır. on üç eksi sekiz m küçüktür sıfır. sekiz m büyüktür on üç. M büyüktür on üç bölü kaç? sekiz. Pekala. Bu şart yeterli mi? Evet. A da birden büyük olduğu için şartları sağladım. Şartları yeniden hatırlatıyorum. Bir fonksiyonun ikinci dereceden bir fonksiyonun, bakın ikinci dereceden bir fonksiyonun daima sıfırdan büyük veya daima sıfırdan küçük olması için öncelikle delta sıfırdan küçük olmalı. Eğer daima sıfırdan küçükse a sıfırdan küçük, daima sıfırdan büyükse a sıfırdan büyük olmalı arkadaşlar tablo yaparken. Yeni sorumuza geçiyoruz hemen. Diyoruz ki x kare eksi sekiz m eksi iki x artı on beş m kare eksi iki m ifadesi her x değeri için daima yediden büyükmüş. Her, her x değeri için değeri için neden büyükmüş arkadaşım?
yediden.
yediden büyükmüş. yediden büyük demek benim fonksiyonum için şöyle demek değil midir? Daima da büyükmüş. X kare eksi sekiz m sekiz m eksi iki x artı on beş m kare eksi iki m büyüktür kaç? yediden.
Hı hı.
O zaman ne yaparım? Ben bu fonksiyonu yedi ile karşılaştıramam ama sıfır ile karşılaştırırım. yediyi karşı tarafa atarım. X kare eksi sekiz m eksi iki x artı on beş m kare eksi iki m eksi yedi büyüktür sıfırdan. İstediğim şey şöyle bir tablo olsun. Bu benim fonksiyonum olsun. Bu fx fonksiyonum kök olmadığı için hep neyle başlasın? Artıyla başlasın ve şartı sağlasın. Sıfırdan büyük olsun istiyorum yani burası. E bunun şartı nedir arkadaşlar? Bunun olmasını istemenin kuralı nedir? Delta'nın sıfırdan küçük olması. E A zaten pozitif. Yani A bir olduğu için pozitif. Ona bakmama bile gerek kalmıyor. Delta sıfırdan küçük olduğuna göre A'sı kaç bunun? bir. B'si kaç arkadaş? Eksi parantezinde sekiz m eksi iki. C'si kaç? on beş m kare eksi iki m eksi yedi. Şimdi diyorum ki o zaman biraz şey yapalım. Evet. Diyorum ki delta'yı yazacağım. Delta eşittir b kare yani sekiz m eksi ikinin karesi altmış dört m kare eksi iki a b çarpıyorum iki on altı eksi otuz iki m artı dört. Eksinin karesi artı olduğu için artı altmış dört m kare eksi otuz iki m artı dört. Eksi dört A C dört çarpı bir çarpı C on beş m kare eksi iki m eksi yedi. Yazıyorum, işlemlerimi yapıyorum. altmış dört m kare eksi otuz iki m artı dört eksi altmış m kare artı sekiz m artı yirmi sekiz. altmış dört m kare eksi altmış m dört m kare otuz iki m eksi otuz iki m artı sekiz m eksi yirmi dört m artı dört artı yirmi sekiz artı otuz iki. dört parantezini alıyorum. M kare eksi yirmi dört m artı altı m artı sekiz ne olacaktır arkadaşlar? Sıfırdan küçük olmasını istiyorum. Bunun sağlanması için bu ne zaman sıfırdan küçük? M'in hangi değerleri için sıfırdan küçük, ona ne yapmalıyım? Bakmalıyım. Bunun köklerine bakıyorum. M, M, eksi dört, eksi iki. Kökleri neymiş? iki ve dört. Neden? M eksi dört çarpı m eksi iki. Kökler sıfır eşitlenerek bulunur. M eşittir dört ve m eşittir iki. Köklerini buldum. Bu kim? Benim için bu delta. Değil mi? Delta'nın işaretini inceliyorum. Ben nereye istiyorum? Bu m. M iki ile dört arası kökleri neymiş delta'nın? iki ve dörtmüş. Köklerini işaretliyorum. Neyle başlayacağım arkadaşlar? İşaretim ne olacak? Artı ile başlayacağım. Değil mi? Bakıyorsunuz oraya. Artı ile başlayacağım.
Neyle başlayacağım? Artı ile başlayacağım. Artı, eksi, artı. Ben nereyi istiyorum arkadaşlar? Delta sıfırdan küçük olsun istiyorum.
Sıfırdan küçük olsun.
Delta sıfırdan küçük olduğu tek bölge iki ile dört bölgesi. M iki ile dört arasında olmalı. M ne olmalı? Elemanıdır iki ile dört aralığının. Peki bu ne anlama geliyor? Şimdi inceliyorum. M iki ile dört aralığında olduğunda delta sıfırdan küçük oluyor. Delta sıfırdan küçük, A sıfırdan büyük olduğunda benim fonksiyonum ne oluyor? Daima, daima sıfırdan büyük, yani pozitif oluyor.
Pozitif.
Ve şartlarım ne olmuş oluyor? Sağlanmış oluyor. Bakınız benim istediğim neydi? Fx fonksiyonumun sıfırdan büyük olmasıydı. Görüyorsunuz fx fonksiyonum bu. Bu fonksiyonumun sıfırdan büyük olması için deltamın sıfırdan küçük olması lazımdı. Peki deltamın sıfırdan küçük olması için m ne olmak zorundaymış? iki ile dört arasında olmak zorundaymış. Bunları basamak basamak kafanıza ne yapmalısınız? Yerleştirmelisiniz arkadaşlar. Yerleştirmelisiniz. Peki yeni sorumuza geçiyoruz hemen. Diyoruz ki
Soru şöyle arkadaşlar. M artı bir x kare artı mx eksi m bölü x kare artı beş x artı yedi büyük olsun sıfır. Der ki bana eşitsizliğini, eşitsizliğini her x eleman reel sayı için eşitsizliği her x eleman reel sayı için sağladığına göre m'in tanım aralığı nedir? Peki. Şimdi dikkatli bakalım arkadaşlar. Burada birbirinden farklı iki tane ikinci dereceden denklem var. Denklemlerden biri benim için başka bir şey söyleyecek, diğeri başka bir şey söyleyecek ve ben bütün bu fonksiyonun sıfırdan büyük olmasını isteyeceğim. Şimdi alttaki fonksiyona bakmanızı istiyorum. Bakın onun içerisinde hiç m değeri yok. Bu nasıl bir fonksiyon? X kare artı beş x artı yedi şeklinde bir fonksiyon. Bunun içerisinde hiç m'i kullanmamış. Bu nasıl bir fonksiyon? A'sına bakıyorum. Bunun a'sı pozitif. Acaba deltası nasıl? Hemen deltasını kontrol edelim. Bunun a'sı bir, b'si beş, c'sine yedi. Güzel. B kare eksi dört a c'de yerine yazıyorum değerlerimi. Yani beşin karesi eksi dört çarpı bir çarpı yediden yirmi beş eksi dört kere yediden yirmi sekiz geldi. Eksi üç buldum yanıtıma. Bakınız deltası negatif çıktı. A'sı da pozitifse ben ne diyeceğim? Aa, alttaki fonksiyon daima pozitiftir diyeceğim.
Alttaki fonksiyon daima pozitifse üstteki fonksiyon nasıl bir fonksiyon olmalı ki oranları pozitif kalsın? O da pozitif olmalı. Güzel. Şimdi buradan çıkan sonuca göre biz neler yapabiliriz bakalım. Yani ben neye karar verdim? Üstteki yani m artı bir x kare artı mx eksi m fonksiyonunun daima sıfırdan büyük olması gerektiğine karar verdim. Şimdi bunun daima sıfırdan büyük olmasını delta'nın sıfırdan küçük olması sağlar. Daima pozitif olmasını ise a'sının sıfırdan büyük olması sağlar arkadaşlar. Yani ben öncelikle m artı bir sıfırdan büyük, m de eksi birden büyüktür deyip birinci koşulumu yazdım. Geçtim diğer koşula, yani delta'nın sıfırdan küçük olduğu koşul. Gelin A, B, C'yi ayıralım. A'sını x karenin önündeki terim A, şey, m artı bir, B x'in önündeki terim, C yanında x olmayan her şey yazdım. Delta diyorum. B kare eksi dört A C'yi de yerine yerleştiriyorum verileri. M kare eksi dört, A ne m artı bir, C ne eksi m. İsterseniz şöyle yapalım onu. Güzel. Ne elde ettik? M kare eksi dört m kare artı dört m geldi buradan. Düzenlersek arkadaşlar ne elde edeceğim? Eksi üç m kare artı dört m ne olsun istiyorum? Sıfırdan küçük olsun istiyorum. Aa, güzel. Onu şöyle bir yere böl.
Hocam şurası m kare artı dört m olacak. Artı.
Hmm, evet artı.
Hı, evet.
O zaman beş m kare oldu burası da.
Evet hocam.
Doğrudur.
Neyse iyi ki varım ya.
<laughs> Evet.
<laughs>
Peki. Şimdi devam ediyorum. Burada m parantezi yaparsam bakınız beş m artı dört ne gelecek? Sıfırdan küçük olsun istiyorum. İki tane köküm var. İki köküm demek biz ne yapacağız? Tablo yapacağız. Tablo için köklerin biri sıfır, diğerinin eksi dört bölü beş olduğunu buldum. Hadi biz bunları tabloda gösterelim. Eksi dört bölü beş ve sıfırı gösterdim. M'in işaretine bakacağım. Bu da artı, bu da artı. Çarpımları artıyı verecek. En sağa yazdım. Kök gördükçe işaret değiştiriyorum. M'in değerleri için delta'nın işaretini arıyorum.
Delta.
Güzel. Biz ne diyorduk arkadaşlar? Delta sıfırdan küçük olsun diyorduk. Bakınız delta'nın sıfırdan küçük olmasını sağlayan m değerleri bunlar. Yani neredeler? M değerlerini biz nerede bulduk? Eksi dört bölü beş ile sıfır aralığında bulduk. Ama biz bir de ne yazmıştık arkadaşlar? A'nın, yani A'yı ne bulmuştuk? Yukarıda m artı bir, m artı birin sıfırdan büyük olmasını, yani eksi birden büyük olması gerektiğine dikkat edecektik. E ne yapıyoruz şimdi? Bu iki tane eşitsizliği kesiştirmemiz gerekiyor. Hadi birlikte kesiştirelim. Eksi dört bölü beş, e, eksi bir daha sol tarafta kalacak. Şöyle ve sıfır burada. Eksi dört bölü beş ile sıfır aralığındaki m değerleri. Diğer taraftan m ne olsun istiyorum? Eksi birden büyük olsun istiyorum.
Renklendir hocam, şunlara biraz renk ver ya.
<laughs> Kesiştirdiğimde bakınız arkadaşlar. Yine <clears throat> m'in Eksi dört bölü beş ile sıfır aralığındaki değerleri için bu fonksiyon daima ne olacak? Pozitif olacak diyoruz. Geçelim diğer bir örneğe. Diğer sorumuz şöyle arkadaşlar. Y eşittir x kare eksi üç m x artı altı eğrisinin, eğrisinin her zaman, bakın bu kelimelere hep dikkat edeceğiz. Her zaman, daima y eşittir iki doğrusunun, doğrusunun üst kısmında olması için, üst kısmında olması için m'in tanım aralığı nedir demiş soru yine bize. Başlayalım arkadaşlar. Diyor ki bir parabolümüz var. Parabolümüz şöyle. Y eşittir iki doğrusu nasıl bir doğru? Böyle bir doğru. Y eşittir iki doğrusunun üstünde kalması ne demek? Bütün y'lerin ikiden büyük olması demek değil midir? Yani x kare eksi üç mx artı altının ikiden büyük olmasını istiyorum. Yani x kare eksi üç mx artı dört sıfırdan büyük olmalı. Şimdi bir fonksiyonun daima pozitif olmasını sağlayan şey, pozitif olmasını sağlayan değer nedir? A'nın sıfırdan büyük olması. Daima işaretin korunmasını sağlayan şey nedir? Delta'nın sıfırdan küçük olmasıdır. Zaten A'ya bakıyorum. A'sı bir, her zaman pozitiftir diyorum. O zaman delta'yı kontrol edelim. A bir, B x'in önündeki, C yanında x olmayan her şey. Delta sıfırdan küçük olsun istiyorum. Yani b kare eksi dört a c küçük olsun sıfırdan. Buradan b kare dokuz m kare gelecek üç m'in karesinden. Eksi dört a ne bir c dört sıfırdan küçük olsun. Şimdi kim var elimde? dokuz m kare eksi on altı m on altı küçük olsun sıfır. Biz buradaki iki kare farkını görebildiniz mi? Bakın burası üç m'in karesidir. Burası da dördün karesidir. Küçük sıfır için iki kare farkı gelir. üç m eksi dört, üç m artı dört. Küçük sıfır için iki tane çarpanım var. Biri dört bölü üçtür. Bir diğeri eksi dört bölü üçtür. Kök sayım biri geçtiği için ne yaparım? Tablo yaparım. M'in değerleri için eksi dört bölü üç ile artı dört bölü üç aralığındaki m'in değerleri için delta'nın işaretini inceliyoruz arkadaşlar. Bunlar için delta sıfır oluyor. En sağa a'nın işaretini yazacağım. Bakınız a'nın işareti artı artıdan artı, kök gördüm değişti, kök gördüm değişti. Neyi arıyorum? Delta'nın sıfırdan küçük olduğu değeri arıyorum. Bakınız burasıdır. Bu durumda aradığımız m değerleri eksi dört bölü üç ile artı dört bölü üçün arasına düşer diyoruz. Ve geçiyoruz nereye? İkinci dereceden denklemin köklerinin işaretinin incelenmesi diye bir alt başlığa. İkinci dereceden denklemin köklerinin işaretinin incelenmesi. Biz burada kökleri bulmadan önce işaretleri incelemeyi öğreneceğiz arkadaşlar.
Peki. Biliyorum ki ax kare artı bx artı c şeklinde gösterilir ikinci dereceden bir denklem. Diyorum ki bu denklemin x bir ve x iki gibi iki kökü olsun. İki kökü olsun. Tamam. Ve ben başlıyorum. Ve kabul edeceğim ki, bütün yazılımlarda kabul edeceğim ki x bir x ikiden daha küçük bir kök. Şimdi köklerin işaretini incelemeye karar verdiğinizde ilk önce nereden başlayacaksınız arkadaşlar? İlk önce köklerin çarpımından. Köklerin çarpımı biliyorsunuz ki c bölü a'dır. C bölü a sıfırdan küçükse, bakınız elimde iki tane sayı var. Çarptığımda ben bunları negatif bir değer bulmuşsam bu ne demektir? İşaretlerden biri artı diğeri eksi demektir. Bunun açıklaması nedir? Kökler ters işaretlidir. Kökler ters işaretli ise ve ben kabul etmiştim ki x bir x ikiden küçük, nasıl bir kalıp ortaya çıkar? Bakın şöyledir. x bir küçük sıfır küçük x iki şeklinde bir kalıp ortaya çıkar arkadaşlar. Bitti mi? Bitmedi. Şimdi evet, köklerin ters işaretli olduğunu öğrendim ama köklerden hangisinin daha büyük, mutlak değerce hangisinin daha küçük olduğuna karar verebilmek için ne yapacağım? Köklerin toplamına da bakacağım. Yani kökler toplamına geçiyorum ikinci sırada. Köklerin toplamı nedir? Kökler toplamı eksi b bölü a'dır. Kökler toplamı pozitif çıkmışsa bu ne demektir? Pozitif olan kök daha büyüktür. Yani mutlak değerci x bir küçük olacaktır x ikiden. Mutlağın içine de alsanız olur. Diğer durum ne? Diğer durum kökler toplamı, yani x bir artı x ikinin yani eksi b bölü a'nın sıfırdan küçük olduğu durum. Şimdi elimde iki tane sayı var. Biri negatif, diğeri pozitif. Topladığımda negatif sonuç bulmuşsam bu ne demektir? Bu sefer negatif olan kök mutlak değerce pozitif olan kökten daha büyüktür diyeceğiz. Ve son durum, son durum kökler toplamının sıfır olma durumu. Şöyle ki x bir artı x iki yani eksi b bölü a sıfır çıkmışsa, şimdi kök iki tane değerim var. Biri pozitif, diğeri negatif. Ben bunları topladığımda sıfır bulmuşsam mutlak değerce o zaman bu iki kök birbirine nedir? Eşittir diyebilirim. Ve geçelim diğer bir duruma. Bu bizim kökler, iki tane kökümüz var. Köklerin çarpımının negatif olduğu durumda neye karar verdim? Kökler ters işaretlidir'e karar verdim. İkinci durumumuz arkadaşlar, kökler çarpımı yani kökler çarpımı yani x bir çarpı x iki c bölü a'nın sıfırdan büyük olduğu durum. Şimdi arkadaşlar kökler çarpımı sıfırdan büyükse hiç işe başlamadan önce bir yerde neyi kontrol edeceksiniz? Delta büyük sıfırı kontrol edeceksiniz. Yani c bölü a'yı sıfırdan büyük gördüğünüz an bu kontrolü yapmanız gerekecek.
Şimdi baktım, check ettim. Delta sıfır büyüktür, tamam diyorum. O zaman diyoruz ki şimdi elimde iki sayı var. Çarpımları pozitif çıkmışsa bu ne demektir? İkisi de negatif ya da ikisi de pozitiftir. Yani çıkan sonuç nedir? Kökler aynı işaretlidir. Köklerin aynı işaretli olması tam işaretlerini gösterir mi? Hayır. Bunun için ne yapacağım? Kökler toplamına bakacağım. Kökler toplamı ne diyor bana? X bir artı x iki eksi b bölü a da mesela pozitif pozitiftir derse ne anlama gelir bu? İki tane elimde kök var. Aynı işaretliler. Topladığımda sonuç pozitif çıkmışsa ve x bir x ikiden daha küçükse gördünüz mü kalıbımızı? Böyle bir değer gelir. İkisi de pozitif. Diğer durum, yine elimde iki kök var. Kökler aynı işaretli. İşaretlerine karar verebilmek için eksi b bölü a'yı kontrol ediyorum. Bu sefer kökleri topladım, negatif geldi. Bu ne demektir? Köklerin her ikisi de eksi sayılardır. Sıfırdan küçük olan, yani kalıbımız bu şekilde gerçekleşecek. Ama sakın sakın unutmayın. Kökler çarpımını pozitif görmüşsek mutlaka delta büyük sıfırı kontrol ettikten sonra kökler toplamına, yoksa olmayan köklerin işaretine bakar dururuz. Böyle bir sıkıntıya düşmek istemeyiz hiçbirimiz. Ve son durum arkadaşlar, onu şuraya yazı verelim. Kökler çarpımı C bölü A'nın sıfıra eşit olduğu durum. Bu ne demektir? Elim, elimde iki sayı var. Bunlar çarptığımda sıfır gelmişse köklerden en az biri, en az biri sıfırdır derim, sıfırdır derim ve işlemi sonlandırırım. Şimdi geçelim örneklerimize. Bakın nasıl geliyormuş buna dair sorular. Önce kısa kısa köklerin işaretlerine dair yorum yapmayı öğreniyorum. Mesela üç x kare eksi iki x eksi beş eşittir sıfır. İkinci dereceden denklemin köklerinin işaretini inceleyin demiş. Bize böyle bir soru gelmez. Ama biz köklerin işaretini tam böyle nasıl olduğunu görebilmek için köklerin işaretini inceleyin demiş bize. İnceliyoruz. Kimle başlayacağım? Kökler çarpımıyla başlayacağım arkadaşlar. C bölü A. C bölü A ne diyor? C bölü A eksi beş bölü üçtür. C bölü A sıfırdan küçükse iki sayının çarpımı negatifse demektir bu. Ne demekti bu? Kökler ters işaretli demek oluyor. Kökler ters işaretli, tamam. Kime bakıyorum şimdi? Eksi B bölü A kökler toplamına bakıyorum. Kökler toplamı nedir arkadaşım? Eksi B bölü A'dan eksi eksi iki bölü üç yani iki bölü üç geldi. Bu ne demek? Köklerin toplamı pozitif çıktı demek. Şimdi elimde ters işaretli iki kök var. Yani x bir küçük sıfır küçük x ikiyi buradan elde ettim. Ama topladığımda da sonuç pozitif çıkmışsa bu sefer mutlak değerce daha küçük kalır negatif olan kök pozitif olan köke göre deyip iki tane sonuç çıkartıyorum bu denkleme göre. Geçelim diğer bir örneğe. Mesela orada da şöyle demiş.
Evet. Diyor ki x kare eksi yedi pardon artı yedi x artı iki eşittir sıfır denkleminin köklerinin köklerinin işaretini inceleyiniz. İşaretini inceleyiniz. Peki inceleyelim. Hemen kimle başlıyorum yine? C bölü A, kökler çarpımı C bölü A ile başlıyorum. x bir çarpı x iki C bölü A'ya bakıyorum. Bakın C bölü A'nın negatif olduğu durumda delta'yı kontrol etmeye gerek yok. Ama C bölü A şimdi bakınız pozitif gelecek. iki bölü birden iki geldi. Bu ne demektir? Kökler aynı işaretlidir. Köklerin aynı işaretli olduğu durumlarda mutlaka bir yerde delta büyük sıfır çek edilecek. Bakıyorum delta büyük sıfır mı? Delta büyük sıfır mı? B kare yani burada A bir, B yedi, C iki, B kare eksi dört A C büyük olsun istiyorum sıfırdan. yedinin karesi eksi dört çarpı bir çarpı iki büyük olsun sıfır. Bakıyorum kırk dokuzdan sekiz çıkartırsam sıfırdan büyük müdür? Evet. Sadece bakacaksınız arkadaşlar. Buradan çözüm gelmeyecek. Burada köklerin varlığını, varlığını ne yapmış oluyorum? Tespit etmiş, ispatlamış oluyorum. Tamam. Şimdi aynı işaretli kökler için köklerin işaretine kim karar verecek o zaman son durumda? Köklerin toplamı karar verecek. Kimdi bu da? Eksi b bölü a'ydı. Eksi b bölü a'dan eksi yedi bölü bir eksi yedi gelecek. Eksi yedi nedir? Negatiftir. Yani iki tane köküm var. Bunlar aynı işaretli. Topladığımda negatif çıkmışsa açıklama nedir? İkisi de sıfırdan küçük olan sayılardır diyerekten, değil mi? Böyle bir kalıbı yazmış oluyoruz. Geçelim örneklerimize arkadaşlar. Bakın asıl örnekler şöyle geliyor. Diyecektim ki bu tam konuyla ilgili değilmiş ama olsun. Burada bir geçmiş olsun. Ee, görmüş olalım. Hatırlamış olalım eski bilgilerimizi. Eşittir sıfır demiş. İkinci dereceden bir denklem verilmiş. Der ki bana denkleminin birbirinden farklı, birbirinden farklı iki gerçel kökü, iki gerçel kökünün olması için m ne olmalıdır? Arkadaşlar, birbirinden farklı iki gerçel kök ne zaman vardır? Delta'nın sıfırdan büyük, değil mi, değerleri için vardır. Hemen bunu kullanalım. O zaman diyorum ki başlıyorum. A, B ve C'yi bulalım. A nedir? X karenin önündeki m eksi bir. B nedir? X'in önündeki İsterseniz neyse eksi parantezinde m eksi üç. C nedir? Yanında x olmayan her şey, yani eksi m eksi üç. Güzel. Ne diyoruz? Delta eşittir b kare eksi dört a c büyük olsun istiyorum sıfırdan diyorum. Peki b kare deyince eksinin bir anlamı kalmaz. Karenin önündeki eksiği ne yapacaktır? Yutacaktır. M eksi üçün karesi eksi dört. A m eksi bir. C eksi m eksi üçü isterseniz eksi parantezini alalım, buraya verelim. Burası m artı üç olsun. Büyük sıfır için işlem yapacağız. Hadi açalım parantezlerimizi. Bakınız burada a eksi b'nin karesini alıyorum. İlk terimin karesi, ikisinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi şeklinde açtım. Güzel.